Herkese merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Aralık ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca videolarımın altına yorum yapan bir arkadaşıma ücretsiz danışmanlık ve açılım yapacağım. Artı katıl butonunu aktif ettim. Uzun zamandır söylüyorum zaten, biliyorsunuz. Bilgilendirdim. Ama tekrar tekrar yineleyeyim arkadaşlar. Üyelik almak isteyen, özel açılım yaptırmak isteyen arkadaşlar üyelik alabilirler. Oradan canlı yayınlar yapacağız. Oradan paylaşımlar yapacağız. Almak istemezseniz, üye olmak istemezseniz bundan önce nasılsa aynı şekilde devam edeceğim. Zaten arkadaşlar videolarımı yüklemeye devam edeceğim. Pek bir kaybınız olmayacak yani. Ama ekstradan dediğim gibi özel paylaşımlar, özel videolar için üyelik almanız gerekecek. Artı arkadaşlarım bir hatırlatma daha yapayım. Instagram adresim aşağıda. Oradan benimle iletişime giriyorsunuz, görüşüyoruz, konuşuyoruz, özel açılımlar yapıyoruz ama takip almıyoruz. Takipçim hala artmadı. Yeni bir hesap evet. Ama lütfen oradan beni takip alırsanız, oradan iletişime geçersek daha iyi olur. Özel açılımlarınız için de yine aynı şekilde oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, Aralık ayında aşk, iş ve kariyer hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Terazi Burcu Aralık ayı. Terazi Burcu Aralık ayı. Evet, bakalım bakalım sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Aralık ayında neler yaşayacaksınız? Ayın biri itibariyle başlıyoruz arkadaşlarım. Bazı konularda böyle geniş açıdan bakabiliriz arkadaşlar. İş kurmak istiyorsak böyle daha böyle inceleyip böyle sık dokuyabiliriz. Ona göre kararlar alabiliriz. Bir işte başarılı olmak istiyorsak bununla ilgili daha geniş açıdan bakmaya çalışabiliriz. Başarıya gidecek yoldan arkadaşlar daha böyle çalışarak ve daha çok özveride bulunarak gidebileceğimiz bir yoldan bahsediyoruz. Genelde bir patronu da nitelendirilebilir, yapılan işte başarının geleceğini söyler. Aynı zamanda arkadaşlarım 3 seçenek arasında kalabilirsiniz. Bunlardan birini seçmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da hayatınızla ilgili çok güzel kararlar aldınız ve bu kararla ne kadar güzel işler başardım diyebilirsiniz arkadaşlar ayın biri itibariyle. Ayın ikisinde hızlı, güzel, telaşlı haberler alabilirsiniz. Hatta bu haberi bir aracı bile getirebilir, haberci bile getirebilir arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz anda güzel, telaşlı haberler geliyor. Ama bu haber sonrası böyle kendinizi çok iyi hissedeceğinizi söyleyemeyeceğim. Ayın 3'ü itibariyle biraz depresyon, biraz melankoli, pandemi de malum arkadaşlar, belki bu yüzden de olabilir. İstediğiniz hedeflere doğru gidebilirsiniz ya da istemsizce ex partneriniz aklınıza gelebilir. Özel hayatla alakalı sorunlar yaşayabilirsiniz.
Aynı zamanda istemsizce birilerine bağımlılık geliştirebilirsiniz. Ayın 3'üne dikkat edin arkadaşlarım. Dikkatli olun. Yalanlar söylenebilir, nazar değebilir, nazar bile söz konusu olabilir. Evet. Ayın 4'ünde parayla ilgili güzel gelişmeler var. Eğer para beklentisi olan arkadaşlarım varsa çok büyük değil, küçücük beklentiler içerisindeyseniz küçük böyle belki maaşınıza zam gelebilir küçük küçük. Belki prim alacaksınızdır. Ya da hiç ummadığınız bir anda arkadaşlarım birinden hediye alabilirsiniz. Bir hediye gelebilir. Evet, ya da sevdiğiniz biri varsa hayatınızda arkadaşlar o kişiden size güzel bir jest gelebilir. Ayın 5'i itibariyle kendi içinize döneceğiniz, kendi kendinize böyle düşüneceğiniz, kendi kendinize böyle hayaller kuracağınız, belki de çözüm bulamadığınız konulara çözüm bulacağınız, içinize döneceğiniz, kendi kendinize tartıp biçeceğiniz bir gün olacak arkadaşlarım. Bir arayış içindesiniz. Ruhsal bir arayıştan bahsediyoruz. Ayın 6'sında böyle kararsız kaldığınız, iki durum arasında kaldığınız ya da bazı durumlar konusunda böyle çok böyle netleştiremediğiniz bazı durumlar olabilir ve önünüzü göremediğiniz durumlar olabilir. Ama kart size her zaman uyarı kartıdır aynı zamanda. Eğer böyle bir durumdan bahsediyorsak ve böyle hissediyorsanız arkadaşlarım hiçbir şekilde hareket etmiyoruz. Tehlikenin geçmesini bekliyoruz. Çünkü bakın eller kollar bağlı değil ama önünüzü göremiyorsunuz. O yüzden biraz bekleyin. Kararsız olduğunuz, önünüzü göremediğiniz durumlar varsa, bu sizi düşündüren durum neyse şu an için en güzeli şu anki konumunuzu korumanız arkadaşlar. Evet. Ayın 7'sinde dengelisiniz, gayet güzel. Eğer dengesiz durumlar varsa, dengenizi kuramıyorsanız dengeyi sağlamak için hobilerinizle uğraşın arkadaşlar. Bir şekilde o dengeyi oturtmaya çalışın. Daha sağlam hayata, daha güzel lütfen tutunmaya çalışın. Her şeyin daha dengeli gitmesi için elinizden geleni yapın. Ama dengeli bir gün olacak gibi görünüyor. Denge demek hayatınızla alakalı bu durum neyse, sizi üzen, gerçekten sıkıntıya sokan durum neyse ayın 3'ünde bununla ilgili dengeyi sağlayacağınızı da söyleyebiliriz. Müjdesini de verelim. Olumluya gidecek bir günden bahsedebiliriz. Anne olabilir, kız kardeş olabilir ayın 8'i itibariyle ya da bazı konularda böyle kararsız kaldığınız, ak mı kara mı dediğiniz, siyah mı beyaz mı dediğiniz ya da o mu bu mu dediğiniz durumlarda arkadaşlar kart size diyor ki eğer böyle bir durumunuz varsa kimseye bir şey sormanıza gerek yok. Kendi içinize dönün. Kendi içinizde halletmeye çalışın. Çünkü o size zaten doğru yolu gösterecek diyor arkadaşlarım. O yüzden siz ne yapıyorsunuz? Kesinlikle kendi kendinize düşünüp taşınıp öyle şey yapabilirsiniz, kararlar alabilirsiniz. Olumluya gidecek bir günden bahsediyoruz. Bu içinden çıkamadığınız, düşündüğünüz, bir türlü böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam dediğiniz durum neyse, belki bazılarınız için bir anne figürü olabilir hayatında, bir kadın olabilir, bir eş olabilir. Belki de hayatınızda gerçekten Böyle karar verme aşamasında sizi zora sokan durumlar vardır. Bu parayla ilgili olur bazılarınız için. Bazılarınız için özel hayatla alakalı olabilir. Ama dediğim gibi içe dönüp içinizde kendi kendinize zaten cevabını bulacaksınız. Uykularınıza da dikkat edin ayın 8'inde arkadaşlarım. Uyarıcı bir karttır yine aynı şekilde. Hayatınızda ayın 9'unda sağlamlık olabilir. Bir iş yerinde, kurumsal bir iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Devlet memuru olabilirsiniz bazılarınız. Hayatınızda sağlam bir yapının varlığından bahsedebiliriz. Belki hakim, savcı olabilir. Böyle bir kişinin desteğini alabilirsiniz. Dediğim gibi çalıştığınız yerde bir patrondur, bir babadır, bir eştir. Bu şekilde böyle sağlam, gerçekten duruşuyla, hareketleriyle sağlamlıkla duran, size destek çıkan bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. Belki de bazılarınız bekar olan arkadaşlarım içinse arkadaşlar, iş arayanlar için iş bulabileceğini söyleyebildim. İş diye böyle bir uzatabildim. İş bulabilirsiniz ya da bekar olan arkadaşlarım evlenme isteği içerisine girebilir. Aziz kartı beni böyle tökezletti. Evet, <laughs> konuşamadım bir an. Ama büyük ihtimalle arkadaşlar şöyle olacak. Siz zafere ulaşacaksınız. Bu sıkıntıda olduğunuz durum neyse, hatta size karşı gelen, sizin bunu yapamayacağınızı düşünen insanlar eğer işle alakalıysa ya da özel hayatla alakalıysa bile size böyle engel olmaya çalışan, destek yerine köstek olmaya çalışan insanlar bile sizin bu başarınız sonrasında sizinle kutlamalar yapacaklar. Evet, aynen o şekilde. Ayın 11'inde arkadaşlarım sağlamlık üstüne sağlamlık, destek üstüne destek geliyor. Güzel haberler, belki devlet dairesinden haber bekleyenler, temiz kağıdı bekleyen arkadaşlarım mahkemeden ya da böyle bir durumda söz konusu olabilir. Güzel haberler geliyor. Evet, güzel haberler gelecek, sizi mutlu edecek. Hatta o kadar güzel olacak ki bu haberle beraber hayatınızın dönüm noktası olacak. Ve belki bazılarınız bir kişi ile alakalı güzel kararlar alabilirsiniz. Bu evlilik olur, iş yeriyle alakalı iş kurma olur. Ya da hayatınızda böyle gerçekten sağlam adımlar atacağınız bir gün olacak arkadaşlar. Özellikle de dediğim gibi şurası 8, 9, 10, 11 ve 12. gün. 12. günde artık karar aşamasına geliyorsunuz. Ayın 13'ünde evet güzel duygusal teklifler siz de yapabilirsiniz. Karşıdan da gelebilir. Evet, çok güzel. Yeniden bir şeylere başlıyoruz arkadaşlar. İş isteyenler işe başlayabilir. Aşk isteyenler yeni bir ilişkiye başlayabilir. Ya da arkadaşlarım evlenmeyi düşünen arkadaşlarım varsa yine aynı şekilde görüyorsunuz ne kadar güzel. Bir değneği bile yeşertebilirim. Sıfırdan başlıyorum. Hayatıma renk gelsin. İstediğim her şey olsun diyeceksiniz. Ama kart size diyor ki evet her şey olacak. Zamana ihtiyacınız var. Biraz beklemeniz lazım. Sıkıntıya girmeden bakın düşünün. Zaten siz kendiniz kararınızı vereceksiniz ama kendinize bir düşünme payı verin. Biraz zamana bırakın. Biraz zamana yayın bu durum neyse arkadaşlar. Bu sağlamlıkla alakalı ani hareketler yapmayın.
Çünkü hemen sonrasında bu beklemeniz gereken durum canınızı sıkıyor. Ayın 10 kaçı? 16'sı. Evet, ayın 16'sında beklemek durumunda olduğunuz, belki de teklifle gittiniz, karşı taraf dedi ki ben düşüneceğim biraz ya da iş kuracaksınız, yine bir ortaklık teklif ettiniz ama birazcık düşüneceğim diyeceksiniz. Karşı taraf diyecek ya da ve bundan dolayı pişmanlık yaşayabilirsiniz ama kart size diyor ki evet, yani pişmanlık yaşamayın, beklemeniz gereken bir dönem var. Her şeyde olduğu gibi bunun da olgunlaşması gerekiyor. Kendi canınızı sıkmayın, moralinizi bozmayın. Bu bir süreç ve devam eden bir süreç. Siz daha çok ben kaybettim, ben yaptıklarımdan pişmanım, niye böyle oldu gibi düşünebilirsiniz. Eğer hayatınızdaki kişi eşinizse ve eşinizle alakalı bir durumlar söz konusuysa, bir sağlamlıktan, bir evlilikten bahsediyorsak ve barışma, aranızda böyle ufak tefek bir sürtüşme olduysa arkadaşlar, barışma vaadiyle o kişiye yanaşmış olabilirsiniz ama o kişi birazcık hemen evet diyecek gibi görünmüyor. Onu söyleyelim. Biraz zamana ihtiyacı var çünkü. Siz hemen şu duruma girmeyin lütfen. O yüzden söylüyorum. Ayın 16'sında kaybedilmiş bir şey yok. Hatta kupalar arkada duruyor. Evet, hatalar yapılmış olabilir ama bu hatalardan dönülür. Ya da karşıdaki insan da aynı şekilde size gelebilir ama siz ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Hani karşı taraf suçludur. Özür dilemek amaçlı gelmiştir ama yeniden başlayıp başlamama konusunda çok böyle kafa karışıklığı, pişmanlıklar yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Ayın 17'sinde işle alakalı yoğun bir gün geçirebilirsiniz. İş yerinde güzel ortaklıklar kurabilirsiniz ya da bazılarınız için arkadaşlarım kârlı ortaklıklardır genelde ya da iş yerinde böyle çalıştığınız arkadaşlarınızdan güzel yardımlar alabilirsiniz ya da siz edebilirsiniz. Ortaklaşa yapılan işlerden bahseder kart ve güzel bir günden bahsediyoruz. Ortaklaşa yapılan güzel işler, güzel sağlam bir işten bahsediyoruz. Hatta kâr getiren bir ortaklık. Evet. İstemeye istemeye bir yerden bir yere gidebiliriz arkadaşlar. Ayın 18'i itibariyle büyük ihtimalle şöyle söyleyeceğim. İş atama ya da işle alakalı bir seyahat de söz konusu olabilir. Bir yerden bir yere gideceksiniz. Bir seyahattan söz ediyoruz. Bir gezme olabilir bazılarınız için. Ama böyle bazılarınız içinse bazılarınız bir ortaklıktan vazgeçebilir arkadaşlar. Bitirebilir. Evet. Öyle de söyleyebiliriz. Şimdi herkesin hayatını bilmeme imkan yok arkadaşlar. Özel açılım yapmadığımız için size uyan ve olumlu tarafları alın. Çünkü herkese uyması imkansız. Genel kolektife bakıyoruz çünkü. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar size uyan olumlu tarafları alıyoruz. İstemeye istemeye, istemeye istemeye değil pardon, bir seyahate çıkabiliriz. Bazen bir hayattan bile uzaklaşmak söz konusu olabilir. Ama arkadaşlar bir ev, araba, iş yeri <laughs> ne istiyorsunuz? <laughs> Güzel bir alışverişe bile çıkabilirsiniz. Evet.
Böyle sahip olduğunuz, belki de görmek istediğiniz yere bile gidecek olabilirsiniz bazılarınız. Ayın 19'u. Evet, sizin şanslı gününüz, güneş gibi doğacağınız bir gün olacak. İstediğiniz bir şeye sahip olabilirsiniz. Evli olanlar çocuk istiyorsanız çocuk haberi bile alabilirsiniz. Ya da çocukları olan arkadaşlarım çocuklarla ilgili güzel haberler alabilirler. Yıldız gibi parlıyoruz. Wow, çok güzel. Yıldız Kova burcunun kartıdır. Aynı zamanda kendinizi geliştirmeniz gereken bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi 4 kartı yan yana okuduğum zaman arkadaşlar iş hayatında kendinizi geliştirmek için eğitim almayı düşünebilirsiniz. Ya da sahip olmak istediğiniz mevki için çok çalışıp çok çaba sarf etmeniz gerekebilir. Ve bunun içerisinde işle ilgili belki de seyahat etmeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Eğitim için olabilir ya da başka şehire atanma gibi durumlar söz konusu olabilir bazılarınız için. Eğer bu ortaklık bir evlilikse yine aynı şekilde başka şehirdeki bir insanla evlenebilir, orada evinizi barkınızı kurabilir. Çok fazla çaba sarf etmeniz gereken bir dönemden bahsedebiliriz. Ayın 20'si itibariyle 4, 8, 12, 16, 20 evet. Ayın 21'inde böyle sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet. Çok fazla hatta bana bir şey söylemesin yani hemen kırarım, kırıcı laflar sarf ederim gibi durumlar da söz konusu olabilir ama sakin oluyoruz arkadaşlar. Keskin sirke küpüne zarar. Evet. Ayın 22'sinde böyle kararsız kaldığımız durumlar olabilir ya da arkadaşlar çok güzel iki işi aynı anda idare ediyoruz olabilir. Bu bir iki ilişki olabilir. Belki iş, aşk, iş, aile, yani bu dengeyi sağlıyoruz. Yani iki işi aynı anda çok güzel götürmeye çalışıyoruz. Ya da iki durum arasında kaldık, kararsız kaldık. Ne yapacağımızı çok bilemiyoruz. Neydi önceki kart? Seyahat kartıydı. Bir yerden bir yere gidip gitmeme konusunda bile kararsız kalabilirsiniz. Ben bu iş için buraya gitmeli miyim? Bunu yapmalı mıyım? Kendimi geliştirmeli miyim? Ya da bu şekilde davranmalı mıyım arkadaşlar? Bu şekilde olabilir. Toplu bir para geliyor arkadaşlar. Para bekleyen arkadaşlarım için güzel haberler. Evet, toplu bir paradan bahsediyoruz. Ayın 23'ü itibariyle güzel. Aynı zamanda sağlamlıktır arkadaşlar parası. Yeni iş kurabilirsiniz ya da güzel bir iş yerinde işe başlayabilirsiniz. Ama bununla ilgili evet bir bitim. Belki de bazılarınız arkadaşlar gitmekten vazgeçip tazminatınızı alıp ben bu işi bitirdim diyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar bazılarınız için eğitimi bitirip karar alıp arkadaşlarım yeni bir işe yeni bir konumla başlayabilirsiniz. Ölüm kartını gördüğünüz zaman korkmayın. Çünkü yeni bir değişim dönüşümün habercisidir ve yararınıza olacak bir durumdan bahsediyoruz arkadaşlar ayın 28'i itibariyle. Ayın 29'u 4, 8, 12, 16, 20, 24, pardon 25'i, 24'ü itibariyle arkadaşlar.
Doğru mudur? Evet, 24. 25'inde arkadaşlar eskilerden gelen konular gündeme gelebilir. Belki bazılarınız için eski bir eş, belki bazılarınız için ex partner, belki bazılarınız için eskiden tanıdığınız insanlar bile olabilir. Ya da böyle eski durumlar söz konusu olabilir. Olaylar gündeme gelebilir arkadaşlar. Güzel, nostaljik bir gün yaşayacağınızı söyleyebiliriz. Belki de geçmişten getirdiğiniz kalp kırıklarınız olabilir ya da geçmişle alakalı arkadaşlar bazı durumları artık düzeltmek isteyebilirsiniz. Ve bununla alakalı kaderi değiştirme, kendi kendinize bazı güzel oluşumları gerçekleştirme isteğine girebilirsiniz duygusal hayatınızla alakalı ki o şekilde de olacak. Yeni bir başlangıç, güzel bir böyle saf bir sevgiden, güzel bir sadakatten, güzel durumlardan bahsettiğimiz bir gün olacak ayın 27'sinde arkadaşlar. Ve ayın 28'i parayla ilgili güzel haberler. Evet, hem duygusal anlamda güzel hem böyle maddi açıdan güzel bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlarım. Bakalım bakalım ayın 30'u 29'u itibariyle paranıza sahip çıkın. Toplu bir para alabilirsiniz. İş yerinizden belki tazminat olacak bazıları. Bazılarınız için belki kredi çekeceksiniz ama ne diyor kart? Kesinlikle ama kesinlikle sahip olduklarınıza dört elle sarılın. Özellikle de paranıza. Cimrilik kartıdır. Özellikle paranıza sahip çıkmanız gereken bir dönemi işaret eder dediğim gibi. Ve sonrasında kutlamalar, sevdiğiniz insanla böyle baş başa yapacağınız bir kutlama, güzel bir kutlamadan bahsedebilirim arkadaşlarım. Belki bazı arkadaşlarım, bekar olan arkadaşlarım içinse bu bir evlilik, nişan, söz gibi durumlarda söz konusu olabilir. Kararsızlık yaşadığınız, böyle kafanızın karıştığı ama genelde doğruyu bulduğunuz bir ay olacak. İş hayatında biraz böyle kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Güzel bir dönemden bahsediyoruz. Güzel, güzel bir aydan bahsediyoruz sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Her şey çok güzel olacak. Olumlu da kalmaya, güzel düşünmeye lütfen devam edin ve bunu alıp kabul edin lütfen. Umarım hayatınızdaki her şey istediğiniz gibi olur. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlarım.